Herkese merhaba. Bugün size Leonardo da Vinci'nin günümüzde dahi merak uyandıran ve hakkında birçok şey yazılan Mona Lisa eseri ve sırlarıyla alakalı özet bir bilgi vermek istiyorum. Mona Lisa tablosu dünya üzerinde en bilindik ve ünlü yağlı boya tablolarından biridir. Leonardo de Vinci bu tabloyu 1503 veya 1504 tarihinde İtalya'nın Floransa kentinde yapmaya başladı. 1517 yılında Fransız Kralı'nın daveti üzerine Fransa'ya giden Da Vinci, Mona Lisa'yı da yanında götürmüştür. Da Vinci ölümüne kadar Fransa'nın Amboise kentinde kalmış ve ölüm tarihi olan 2 Mayıs 1519'a kadar tabloya detay eklemeye devam etmiştir. Yani tablonun yapımı uzun bir süreç almıştır. Ölümünden sonra tabloyu Fransa Kralı 1. Francis 4000 altın karşılığında satın almıştır. Daha sonra tablo Versailles Sarayı'na taşınacaktı. Fransız ihtilalinin ardından tablo Louvre Sarayı'na taşındı. Napolyon Bonaparte bir ara bunu kendi kaldığı saraya, hatta odasına taşıdı. Ama daha sonra tekrar Louvre Sarayı'na geri döndü. Bugün de Louvre Müzesi'nde bulunmaktadır. Bu Leonardo da Vinci'nin Mona Lisa tablosu çok açılardan hep tartışma konusu olmuştur. Bunlardan bir tanesi bu Mona Lisa'nın kim olduğuyla alakalıdır. Bununla alakalı birçok iddia ortaya atılmıştır. Kimi araştırmacılara göre Mona Lisa tablosunda Lisa del Giocondo resmedilmiştir. Bu o dönemin meşhur bir tüccarının karısıydı. Kimi sanat tarihçileri onun Da Vinci'nin asistanlarından biri olan ve asi kişiliğiyle tanınan Salai'nin portresi olduğu görüşündedirler. Tablo hakkındaki bir diğer görüş de aslında onun iki yüzün birleşiminden oluşması. Yani yüzün yarısı Lisa'ya, diğer yarısı ise Salai'ye ait. Portrenin ilginç gülümsemesi de bundan kaynaklanıyor. Karakterin neredeyse tuvalden çıkıp canlanacakmış gibi duran yüz ifadesi ile Rönesans döneminin en iyi işlerinden biri olarak kabul ediliyor. Yüz tanımada kullanılan sisteme göre Mona Lisa'nın yüzü %83 mutlu, %9 bıkkın, %6 korkmuş ve %2 sinirli mimiklere sahip. O yüzden de bakıldığı zaman farklı duygular, farklı anlayışlar ortaya çıkıyor. Mona Lisa tablosu yapıldığı andan itibaren hep sanat tarihçileri tarafından ön planda tutulsa da, önemli görülse de asıl dünya çapındaki ününü 1911 yılındaki onu çalan hırsıza borçludur.
Mona Lisa 1911 yılında Louvre Müzesi'nden çalındı. 2 yıl boyunca da bulunamadı. Bu sürede Mona Lisa'ya karşı büyük bir merak ve ilgi oluştu. Hatta onu çekemeyen Pablo Picasso'nun bile çalmış olabileceğinden şüphelenildi. Gazetelerde haber oldu. Bu arada Mona Lisa'nın ününe ün kattı bu olaylar. Tablonun gizemli ve sıra dışı olduğuna dair yazılar bundan sonra yazılmaya başlandı. Kısa sürede Mona Lisa portresi dünyanın en meşhur tablosu oldu. Fransız polis teşkilatı ve tüm dünyadaki dedektifler hırsızlığı aydınlatabilmek için bir yarışa girdiler. Tabloya ait olan çerçevede bulunan bir parmak izi ellerindeki tek delildi. Tablonun bulunmasından ümit kesildiği bir zamanda Mona Lisa 2 yıl sonra Floransa'da ortaya çıktı. Tabloyu çalan Vincenzo Peruggia bir sanat galerisinin müdürüne Mona Lisa'yı 100.000 dolara satmak için pazarlık ederken yakayı ele verdi. Mahkemeye çıkarıldı. Kendini iyi bir İtalyan yurtsever olarak tanıttı bu Peruggia. Hırsızlıktaki tek amacının İtalya'ya ait olan eserlerin İtalya'ya dönmesini sağlamak olduğunu anlattı. İtalya'dan Napolyon tarafından alınan tüm eserlerin İtalya'ya iade edilmesi gerektiğini söyledi. Bir iddiaya göre Peruggia eski Louvre Müzesi çalışanıydı ve haliyle müze hakkında bilgi sahibiydi. Müzeye 21 Ağustos Pazartesi günü saat 7 civarında diğer işçilerle beraber aynı kapıdan girmişti. Müze çalışanların özel olarak giydiği beyaz gömleklerden birini de giymeyi ihmal etmemişti. Tabloyu duvara sabitleyen 4 demir mandaldan çıkarmış ve yakındaki bir servis merdivenine götürmüş. Orada koruyucu kasayı ve çerçeveyi de çıkarmayı ihmal etmemişti. Resmi çıkardığı önlüğe sarmış ve kimseye görünmeden girdiği kapıdan çıkmıştı. Hakim Peruggia'nın zararsız bir deli olduğunu hükmetti ve 1 yıl 15 gün hapis cezası verdi. Mona Lisa da Paris'teki Louvre Müzesi'ne iade edildi. Mona Lisa tablosu 1956 yılında dengesiz biri tarafından asit fırlatılmasından sonra iki katlı camla muhafaza altına alındı. Mona Lisa'nın gizemiyle alakalı bugüne kadar çok şeyler yazıldı, çizildi, hatta filmleri yapıldı. İddialar çok farklı ve çeşit çeşit. Bunlardan size bir özet sunmak istiyorum. Mona Lisa'yı ilk gördüğünüzde en büyük özelliği resmin şaşırtıcı derecede canlı olması. Siz onu izlerken o da sizi izliyor gibi. Kimi zaman üzgün, kimi zaman da mutlu. Bazıları resmin gizemli olduğunu düşünse de aslında bu durum Leonardo da Vinci'nin bulduğu bir tekniğin sonucu. Bu teknik sfumato tekniği.
Bu teknikte kenarlar arasındaki geçişler bulanık bırakılıyor. Da Vinci de gözler ve ağızlar etrafındaki geçişleri bulanık bırakmış. Aslında resim yarım kalıyor. Resmi biz kafamızda tamamlıyoruz. Japonların yarım kalan zihinde tamamlama oyunu gibi. Bu şekilde mükemmellik sağlanıyor. Hayal gücünün yakalayacağı güzelliği hiçbir şey yakalayamıyor. Tabi Mona Lisa'daki bu etkiyi oluşturan sadece belirsizlik değil. Resmin sağ ve sol tarafları arasında farklılıklar var. Ufuk solda sağa göre daha aşağıda. Soldan bakıldığında Mona Lisa daha uzun görünüyor. Yüzün de çeşitli açılardan farklı görünmesini sağlıyor. Tablo hakkındaki ilginçlikler bununla sınırlı değil. Mona Lisa tablosunu inceleyen sanat tarihçileri eserin gözlerinde harf ve rakamlar bulunduğunu fark ettiler. İtalyan Milli Kültürel Komitesi tabloyu yüksek büyütme yoluyla incelediğinde Mona Lisa'nın gözlerinde harf ve rakamların görülebildiğini dile getirdi. Komite başkanı, çıplak gözle bakıldığında bu simgeleri göremiyorsunuz. Ancak bir büyüteçle bakarsanız açık bir şekilde görünür hale geliyor diye konuştu. Ve şöyle devam etti. Sağ gözde Leonardo da Vinci'nin ismini sembolize eden L ve harfleri bulunuyor. Sol gözde de C, E harfi ya da B harfi olabilir. Mona Lisa tablosundaki bir başka ilginç nokta ise arka tasarımdaki köprünün kemerinde 72 rakamının görülüyor olması. Bazıları bunun L ve 2 rakamı da olabileceğini söylüyorlar. Yapılan ön incelemeler bunların bir hata olmadığını ve ressam tarafından şuurlu olarak tabloya ilave edildiklerini gösteriyor. Mona Lisa tablosuyla alakalı daha bir sürü iddialar ortaya atılmakta ve konuşulmakta. Bunların hepsini buraya almak videonun uzamasına sebep olacağından dolayı son ilginç bir iddiayla da konuyu toparlamak istiyorum. Mona Lisa tablosuyla alakalı en ilginç açıklamalardan birisini de Kale Wasp adlı sözlük yazarı yapıyor. O tabloya ait birçok resmi incelediğini ve araştırdığını belirterek çıkan sonuçları paylaştı. Önce düşük çözünürlükte bir Mona Lisa tablosunun simetriğini alıp birleştirilmiş halini paylaşan bu yazar orta kısma odaklanmasını istiyor. Sonra da çözünürlüğü yüksek Mona Lisa tablolarını paylaşan yazar orta kısımda uzay mekiği, tapınak şövalyelerinin simgesi ve kapı olduğunu söylüyor. İddialarını sürdüren sözlük yazarı mekiğin ilerleyişinin resmin içinde oklarla görüldüğünü ve son olarak da atmosfer dışına çıktığını belirtiyor. Bu ilerleyişin uzay mekiğinin günümüzdeki hareketleriyle birebir örtüştüğünü belirten yazar, Tabloda bulunan yukarıdaki kısımda gökyüzü tabakası olduğunun açıkça görüldüğünü iddia ediyor. Yine başkaları tarafından da bu resimlerin simetriğinin birleştirilmesiyle beraber değişik görüntülerin ortaya çıktığı iddia ediliyor. Hatta uzaylıların bu resimde görüldüğü, farklı görüntülerin ortaya çıktığı da iddialar arasında yer alıyor. Mona Lisa tablosunun Leonardo da Vinci'nin bir öğrencisi tarafından yapılan birebir kopyası bugün İspanya'nın Prado Müzesi'nde sergilenmektedir. Mona Lisa tablosu bugün Fransa'nın başkenti Paris'te Louvre Müzesi'nde sergilenmeye devam ediyor. Kendine ait özel bir bölümde cam korumalar arasında korunan bu eser yılda bir defa bakım ve temizliğinin yapılması amacıyla çıkarılıyor. Bu gizemli tablo hala tezlere, makalelere, romanlara, filmlere konu olmaya devam ediyor ve bir süre daha böyle devam edecek görünüyor. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Beğeni, yorum ve abone sayımız konusundaki desteklerinizi talep ediyorum. Yeni bir videomuzda görüşmek dileğiyle. Hepinize hoşça kalın.